Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir projede merhaba. Şimdiki projemiz bir güneş enerji sistemi projesi. Projemizde iki tane üç yüz kırk watt panel kullandık. Daha sonra bir tane daha kullanabiliriz diye e, konnektör seçimini üçlü konnektör olarak yaptık. E, sistemimiz üç kilowatt bir invertöre sahip. iki tane de on iki çarpı yüz amper batarya kullanacağız. Daha sonra panel arttırımı elbette ki yapılabilir. Hemen panelimizin arkasındaki bağlantılar da bu şekilde artı ve eksi olmak üzere. Ee, şimdilik sistemde kullandığımız iki, daha sonra da ilave edebileceğimiz üç panelin bağlantısında kullandığımız konnektör şu şekilde artılarını, üç panelin artılarını bu konnektörde toplayıp buradan cihaza, invertöre tek bir artı bağlantısı gidiyor. Yine aynı şekilde yine eksilerinde bu konnektörde toplayıp panele tek bir bağlantı olarak, invertöre tek bir bağlantı olarak gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi birleşen iki kablo invertöre giriş yaptı. Bunu da on beş metre seçtik. E, projede istenilen rahat rahat kullanabileceğimiz metrajda kablomuz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bunların artı ve eksilerini aynı bu şekilde iki kabloya bağlayıp çatıdan bağ evinin içerisine giriş yapıyoruz. Yapısı oldukça basit. Yanlış takma, ters takma gibi bir algı yok. Bu kısımlarında, yükseklik kısımlarında invertör tarafına geliyor. İnvertörümüz dediğim gibi arkadaşlar üç kilowattlık bir invertör. Yine hatırlatmak isteyelim. Bataryalarımız da on iki çarpı yüz amper batarya. Daha sonra yine bakın yanına çizmişim. Batarya ilave edebilirsiniz. Bu şekilde iki bataryayı atlama yaparak on iki on iki artı seri bağlayarak yirmi dört volt elde edeceğiz. Çünkü invertörümüz yirmi dört volt bir invertör. Yine bu kalın kablolarla da elde etmi-, ettiğimiz yirmi dört voltu invertöre giriş yapacağız. Daha sonra dediğim gibi kafanızı karıştırmasın diye üstüne basarak söyleyeyim. Sonradan bir panel ilave edebilirsiniz. Ya tam olarak sistemimiz bundan ibaret. Kablomuz geliyor, invertörümüze de batarya da aynı şekilde giriyor.
Burada gördüğünüz bir buçuk metre yirmi beş milimetre kalınlık olması önemli. altı milimetre solar kablomuzun kalınlığı. Seri bağlantımız var. Burada da gördüğünüz gibi artı eksi artı olacak şekilde seri olarak bağlamışız. Daha sonra da bunları da, e, fikir olsun diye sistemimizi upgrade edip yanına ilave olarak akü ilave etmemiz için çizdim. Sistemde kullandığımız invertör bu arkadaşlar. Tomotec Alman bir invertör. Gördüğünüz gibi üç K yirmi dört volt bir invertör olduğu yazıyor. Input yirmi dört volt D C yüz kırk iki ampere kadar giriş tavsiye ediliyor. Yine çıkış olarak da iki yüz yirmi volt A C çıkış veriyor. A C giriş de verebiliyorsunuz. Şebekeden de besleyip takviye olarak hani bataryalarda akü bittikten sonra şebekeden de beslensin diye de kullanılsın diye iki yüz yirmi volt A C giriş olduğunu söylemiş. Değerler bunlar. Çok üzerinde uzun uzun durmayacağım arkadaşlar. Şöyle açma kapamamız, filtrelerimiz var. Belirli zaman kullanımında filtrelerimizi temizlememiz gerekiyor. Bunlar da bilgisayar bağlantıları. Ben burada gördüğünüz gibi A C in, eğer şebekeden takviye edeceksek onların girişleri. Bunlar da A C out, üretmiş olduğumuz enerjiyi kullanacağımız sisteme çıkışlarımız, A C çıkışlarımız. İki tarafta güzel. Burada batarya artı ve eksi girişimiz. Bunlar da panel artı ve eksi girişlerimiz. Sistemde kullandığımız Lexron'un L X R on iki yüz beş on iki volt yüz beş amper bir bataryası var. Burada da yine voltaj değerleri var.
Gereken olan değerler bu şekilde. Gördüğünüz gibi on iki nokta seksen bir direkt üreticiden bize gelmiş olduğu içerisindeki voltajlar. Gördüğünüz gibi burada şöyle atlama yaparak artı eksi artı eksi bildiğiniz seri bir bağlantıyla on iki volt iki çarpı on iki volttan yirmi dört volt batarya elde ediyoruz. Çünkü sistemimiz başta da söylediğim gibi yirmi dört volt bir invertör. Gördüğünüz gibi yirmi beş nokta altı volt değer elde ettik. Sistemimizi ben bağladım. Tabii ki solar panelleri henüz bağlamadım. Sadece bataryadan cihazımızın bir testini yapalım. Kısaca bir bakalım. Gördüğünüz gibi süpürge çalışıyor. altı yüz yetmiş yedi watt bir tüketim var. Batarya gerilimi tabii ki biliyorsunuz yükteyken düşer. Soldaki görüntü oydu. Bir kettle'da devreye kettle'da sokuyoruz. Küçük bir kahve kettle. Bakın yüzde elli üç yük vardı. O sıfır dört batarya geriliminin düştüğünün uyarısını veriyor. Sistemi yani uyarı vermesi sistemi kesmiyor. Çok daha yüksek gerilimlere kadar dayanacaktır. E, akımlara kadar dayanacaktır, yüklere kadar. Burada kapattım. Burada daha büyük bir kettle taktım. Bakın bir nokta seksen iki kilowatt yüzde altmış bir yük var. Değerler bu şekilde. Yani kettle'da çalıştırabiliyor sistem ama tabii ki kesinlikle yedi yirmi dört kettle çalıştırmaya e, yönelik bir sistem değil bu ama ara ara bu tarz ihtiyaçlarınızı da görebilirsiniz. Çünkü kettle'lar genelde çok fazla akım çektikleri için hem cihazlara verdiği zarar hem de aküdeki enerjiye verdiği zarar, zarardan kastım çok enerji tüketmesi, bağ evlerinde çok da sağlıklı bir kullanım olarak önerilmiyor. Aydınlatma, T V, buzdolabı gibi sistemler için tasarladığımız bir ürün. Ama dediğim gibi kısmi olarak bu şekilde daha böyle A sınıfı bir kettle'larla işinizi görür. Şimdi burada aynı anda bir de süpürgeyi de devreye alacağım. Öncelikle şöyle bir süpürgeyi de takıp maksimum ne kadarı göreceğiz diye bakalım. üç K W sistemlerde yani tam olarak üç K W kullanmak işte gerçekçi değil. iki nokta dört, iki nokta beş K W bunun maksimum tüketimi. Panel koruma açısı arkadaşlar, öncelikle güneye bakacak panellerimiz. Enlem değeri, ikinci seçenekte enlem değeri yani güneşin açısı. Panelin güneşe baktığı açı. Eğer enlem değeri yirmi beş ve elli derece arası ise aşağıdaki formülü, eğer elli derece üzeri ise kırk beş derece sabit panel açısı ile kurulumu yaparız.
Yine oraya git ya.
Evin çatısının konumunun güney olması çok önemli.
Sen de
Bu tarz tam olarak güneye bakmadığı durumlarda olabildiğince ortalama değerlerle kurulumumuzu yapıyoruz.
Evet. Tut abi. Aşağıdan da kablolar gelecek. Normal fiziksel olarak montajımız tamamen elektrik bağlantılarına geldi. Elektrik bağlantılarında normal üçlü panel, bizim iki panel var ama üçüncü paneli de ilave edebiliriz. Burada artıları toplayıp eksileri de burada toplayıp aşağıya sadece iki tane artı ve eksi olmak üzere kablo indireceğiz. Bunlar zaten hani yanlış takma gibi bir durumunuz yok. Erkekli dişili bir sistem yapmışlar. Böyle. Bunlar içe eğilmiş. Diğerini kullanalım. Yine bunları da burada böyle topluyoruz. Bunları güzel bir şekilde burada muhafaza ettikten sonra buradan kanal vasıtasıyla aşağıya sadece iki tane kablo indireceğiz.
Set abi kanallar var.
Final olarak sistemimizi daire içerisine şu şekilde bağladık. on iki artı on iki yirmi dört volt bataryamızı hemen sistemimizin artı ve eksi batarya girişine. Daha sonra çatıdan içeriye aldığımız solar kablomuzu da artı ve eksi olacak şekilde invertörümüzün girişine bağladık. Dairemize daha önceden sigorta bağlantılarımızı, elektrik bağlantılarımızı yapmıştık. Buradan da A C olarak çıkış alarak sigortamıza bağladık ve dairemiz elektriğe kavuştu. Bu da çatıdan görünen hali, olabildiğince düzenli, tertipli yapmaya çalıştık. E, bol güneşli havalar dileriz. Bir sonraki projemizde de buluşmak dileğiyle sizlere de güneş enerji sistemlerini öneririz. Allah'a emanet.